Sırrımı merak eder güzel kadınlar. Ne pek şirinim ne de manken gibi ölçülerim var. Anlatmaya başlayınca da yalan söylediğimi sanırlar. Derim ki sırrım uzanabildiği yerdedir kollarımın, kalçalarımın genişliğinde, adımlarımın uzunluğunda, dudaklarımın kıvrımında. Bir kadınım ben. Harikayım. Harika kadın. O benim işte. Anlıyorsunuz şimdi. Neden eğilmez başım? Bağırıp çağırmam, tepinip durmam, yüksek sesle de konuşmam. Yanınızdan geçip gitsem bile gurur duymalısınız bundan. Derim ki sırrım topuklarımın tıkırtısında, saçlarımın büklümünde, ayalarında ellerimin, özenime ihtiyaç duyuşunuzda. Çünkü bir kadınım ben. Harikayım. Harika kadın. O benim işte.